Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bir başka Go dersiyle karşınızdayım. Ama derse geçmeden önce hemen hızlıca size bir şey söylemek istiyorum. Ben bu videoları Go daha fazla kişiye ulaşsın diye Türkçe kaynak bulunmadığı için çekiyorum ve bu yüzden de izlenme sayıları ve beğeniler, yorumlar aslında benim için çok bir değeri yok ama bu videoların daha fazla kişiye ulaşması için YouTube algoritmasında öne çıkmak önemli. Yani benim için değil aslında Go için ve Go'nun daha fazla kişiye ulaşması için lütfen eğer sürekli takip ediyorsanız benim videolarımı, her izlediğiniz videoyu beğenirseniz ve kısacık da olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Böylelikle daha fazla kişiye Go oyununu önerebilir YouTube. Böyle bir kısa bir giriş yapmak istedim. Beni kırmayacağınızı biliyorum. Hemen derse geçelim. <clears throat> Şimdi bir önceki video ile yine e, aynı olacak aslında. Profesyonel bir oyunu inceleyeceğiz yine. İlk hamlelerine, ilk on sekiz hamleyi inceleyeceğiz. Daha sonra beş tane yaşam ve ölüm problemi çözüp dersimizi bitireceğiz. Hemen başlayalım isterseniz ilk hamleyle, siyahın ilk hamlesiyle. Siyah dört dörde oynamış arkadaşlar. Beyaz diğer köşede dört dörde oynamış. Siyah bu köşede dört üç oynamış. Bir önceki videoda hatırlarsanız buradaki dört üçe oynamıştı siyah. Burada buradaki dört üç oynamış. Tabii ki bu oyuncular farklı oyuncular. Her e, size paylaştığım maçta aslında farklı profesyonel oyuncular oynuyor. Bu oyuncu buradaki dört üçe yaklaşmayı tercih etmiş. Bakın bu köşe boş. Beyaz muhtemelen bu köşeye bir hamle yapacak şimdi. Evet. Beyaz iki tane dört dört noktasına, hoshi noktasına oynamış. Siyahsa bir, ta bir tane dört dört, bir tane dört üç oynamış. Şimdi bakalım e, siyah hangi hamleyi tercih edecek? Siyah dört üçe oynadığı köşeyi güçlendirmeyi e, seçmiş. Şimdi bundan sonra bakalım beyaz ne yapmış? Evet, beyaz kenara oynamış arkadaşlar. Ne demiştim size? Kendi köşenizi güçlendirebilirsiniz, rakibinizin köşesine yaklaşabilirsiniz ya da kenarı güçlendirebilirsiniz. Bakın siyah bu kenara doğru bir duvar örmeye başladığı için burada. O yüzden beyaz siyahın buradaki potansiyel gücünü biraz daha kırmak için buradaki kenarda güçlenmeyi tercih etmiş ve aynı zamanda burada da bir tane taşı olduğu için böyle güzel bir şekil oluşturmuş burada. Bakalım siyah ne yapmış? Siyah da demiş ki beyaz eğer sen burada güçlenmeyi tercih edersen ben de bu kenardan sana yaklaşırım. Çünkü bu kenarda bakın henüz bomboş. Tahta şu anda e, boş ve açılış hamlelerini oynuyorlar. O yüzden e, farklı tercihler de olabilir. Beyaz, e, pardon siyah bunu tercih etmiş. Siyah burada buraya yaklaşmayı da tercih edebilirdi. Burayı yaklaşmayı da tercih edebilirdi. Ya da kendi köşesini güçlendirebilirdi ya da üç üçe girebilirdi. Siyah bunu tercih etmiş. Bakalım beyaz bundan sonra ne yapmış? Bakalım pincer mı atacak yoksa kendi köşesini mi güçlendirecek, savunacak?
Evet, beyaz bu köşesini savunmayı tercih etmiş. Siyah buraya doğru daha fazla gelmesin diye siyahın önünü kapıyor. Bundan sonra ne yapıyorduk? Bu kenara doğru duvar örmeye başlıyorduk değil mi? Uzuyorduk buraya doğru. Siyah da uzamış orada. Çünkü beyaz burada bir, bir şeyler elde etmeye başladı. Bizim de burada bir şeyler elde etmemiz lazım siyah olarak. O yüzden önce bir duvar örüyoruz. Burası zayıf. Beyaz hala daha buraya bir hamle istiyor. Çünkü bakın bu taşla bu iki taşlık grubun arası çok e, uzak değil mi? Siyah buraya girip bunları ikiye bölebilir. Beyaz ne yapmış? Zıplamayı tercih etmiş. Bunu da oynayabilirdi, bunu da oynayabilirdi. Burada taş varken genelde dördüncü satırdan zıplamak daha e, güzel bir şekil oluşturuyor. Bunu da oynayabilirsiniz bu arada. Hani bu da e, bu hamleden çok çok kötü bir hamle değil yani. Bu da var. Bu da var ama genelde e, burada üçüncü satırda olduğu için eğer bunu da üçüncü satıra oynarsanız bu e, iki taş çok kenara yakın ol, olduğu için bu, bu hamleyi dördüncü satıra oynamayı genelde tercih ediyorlar ama diğeri de olur. Oynayabilirsiniz tabii ki de. Siyah ne yapacak şimdi? Beyaz burada bir şeyler elde etmeye başladı. Siyah burada henüz duvar elde etti değil mi? Bir alan almadı. Bakalım siyah ne yapacak? Siyah da tabii ki de buraya doğru zıplayacak. İki taş olduğu için üç boşluk bırakıp zıplamış. Şimdi bakalım beyaz ne yapmış? Çünkü burada artık varyasyon bitti sayılır. Yani burada beyaz bir şey elde etti, siyah bir şey elde etti. Şimdi beyazın farklı bir yere oynaması gerekiyor bence. Bakalım beyaz ne yapmış? Beyaz da bu köşeye girmiş, üç üçe girmiş. Bakın burada yaklaşabilirdi dediğim gibi. Buradan, buradan, buralardan yaklaşmayı tercih edebilirdi ya da direkt yapışabilirdi. Bu hamleler de var arkadaşlar. Hepsini da, e, tek tek inceleyeceğiz daha sonra. Ama bu oyunda üç üçe girmeyi tercih etmiş. Bakalım siyah ne yapmış? Rakip üç üçe girdiği zaman genelde rakibin önünü kapatmanız gerekiyor. Buradan ya da buradan. İkisinden biri. Bakalım siyah nereden kapatmış? Buradan kapatmış. Bu hamlenin amacı aslında buraya doğru, bu kenara doğru bir duvar örerek buradaki bölgede güçlenmek. Çünkü burada da siyah taşları olduğu için siyah beyazın önünü buradan kapamayı tercih etmiş. Tabii beyaz şimdi gidip farklı bir yere oynamaz değil mi? O zaman üç üçe neden girdi? Çünkü beyaz diyelim ki farklı bir yere oynarsa artık e, siyah bu taşa saldırdığında beyaz artık burada iki göz yapamaz. Burası çok küçük kaldı. O yüzden beyazın da buradan devam etmesi lazım. Bakalım. Evet. Burada siyah keima yapıyor. Bakın L hamlesi, at hamlesi keima.
Ee, burada bu hamlenin amacı beyazın buraya doğru gelmesini engellemek. Burada bu hamle de yapılıyor arkadaşlar bu arada. Bu hamle de var, bu hamle de var. Siyah bunu tercih etmiş. Beyaz uzamış. Bakın burası açık değil mi? Aslında siyahın bir sonraki <clears throat> hamlesi burası. Tabii bu, bu hamle de mevcut ama bu oyunda e, bu hamleyi yapmış. Şimdi son hamleye bakalım. Son hamle nerede? Heh. Son hamlede beyaz artık bu e, grubunu iyice güvene almak için hane yapıyor burada ki burada rahat bir şekilde iki göz yapabilsin. Evet, e, ilk on sekiz hamleyi inceledik arkadaşlar. Burada yirmi yazıyor ama iki tane boşa hamle yaptığımız için galiba onları saymadı. Şöyle geri alabiliyoruz mu? Evet, alabiliyoruz şimdi. Evet, on sekizinci hamle oldu. Evet, açılış hamlelerini inceledik bu oyunda. Şimdi e, yaşam ve ölüm problemlerine geçelim. Bu arada bu son videolarda açılışla alakalı çalışmalar yaptığımız için hiç e, oyunun ileriki kısımlarını incelemiyorum gördüğünüz gibi. Hani kısa kısa videolar olsun, böyle saatlerce sürmesin. En azından e, bölüm bölüm gidelim diye bunu yapıyorum. Açılış iyice kafanızda oturduktan sonra yavaş yavaş oyun ortasında nasıl hamleler yapılıyor o konuya da geleceğiz tabii ki de. E, takip etmeye devam edin. Tabii bu arada da e, problem çözmeye devam etmemiz lazım değil mi? Problem çözmeden gelişemeyiz. O yüzden bu videoda da beş tane e, yaşam ve ölüm problemi çözeceğiz. Hemen hızlıca geçelim arkadaşlar. Siyah oynar yaşar. Siyah oynar iki göz yapar. Nereden yapar? Şimdi önce yanlış olan hamleyle başlayalım. Yanlış olan hamleleri bir inceleyelim. Şimdi siyah buraya oynayabilir değil mi? Bu taşı atari çeker. Eğer beyaz hatalı oynarsa, bu taşını savunursa o zaman siyah bu şekilde iki göz yapabilir. Ha, beyaz buradaki gözü bozsa da önemli değil. Siyahın burada iki gözü var. Ama beyaz hata yaptı değil mi? Beyaz bu taşını savundu. Beyazın burada içerideki gözü bozması lazım. Çünkü siyah alsa bile burası yalancı göz bakın. Yalancı göz kavramını bilmek bu yüzden önemli. Bazen taşları savunmanız lazım. Bazen feda edebilirsiniz. Çünkü rakip alsa bile orada yalancı göz oluşuyor. Neden? Çünkü bakın burada beyaz taş var. Burada siyah taş olsaydı evet burası gerçek göz olacaktı. Ama burada beyaz taş olduğu için en sonunda bu taş e, atariye düşeceği için bu e, nokta kapanmak zorunda kalacak. O yüzden e, bu göz yalancı olarak sayılıyor. İçeride de siyah artık iki göz yapamaz. Beyaz bu arada bunu da oynayabilirdi. Bunu da oynayabilirdi. Aa, pardon, bunu oynayamazdı. O zaman siyah, sıra siyahta. Bir saniye, yanlış yanlış gittik.
Heh, beyaz bunu feda ediyor. Ee, Allah Allah, hamle sırası tamam. Ha, şimdi oldu. <laughs> Kafam karıştı biraz da. Şimdi siyah oynadı, hamle sırası beyazda. Beyaz buradaki gözü bozuyor. Beyaz buraya oynarsa çünkü siyah içeride iki göz yapar. Bu olur dedim de e, yanlış söyledim arkadaşlar. Çünkü siyah gelip de buraya oynamaz değil mi? Siyah buraya oynarsa çünkü içeride üçgen şekli var. Beyaz o zaman e, siyahın gözünü bozabilir. O yüzden bu hamle yanlış. Bu hamle yanlış. Direkt buradan göz bozması lazım. Artık siyah burada iki göz yapamaz. Buraya da inse sanki bakın T şekli varmış da beyaz e, gözü bozmuş gibi değil mi? O yüzden burada başa dönecek olursak bu hamle yanlış. Çünkü problemimiz siyah oynar yaşardı. Bu hamle yanlış. Aynı mantıkla bu hamle de yanlış. Hani buradan e, kapadık, hatalı çıktı. Bir de buradan kapadık, bu da hatalı. Neden? Çünkü bakın önemli nokta burası değil mi? Hayati nokta burası. Beyaz buraya oynadığı anda siyah artık iki göz yapamaz. O yüzden ilk başta siyahın buraya oynaması lazım. Burada bir göz yapması lazım. Siyahın ikinci gözü nerede? Ya burada ya burada. Beyaz buradaki gözü bozarsa siyah burada bir göz yapar. Bakın beyaz araya giremiyor. Hani şunu söyleyebilirsiniz. Beyaz buraya oynarsa bu taşlar Atari'de. Siyahın bu taşları Atari'de. O zaman bu göz yalancı göz diyebilirsiniz. Ama beyaz buraya girdiği anda aslında kendi Atari'ye düşüyor. Siyah hepsini alabilir. O yüzden burada bir e, zayıflık yok arkadaşlar. Beyazın önce burayı bağlaması lazım. E, hamle sırası siyaha geçince de siyah da burayı savunur o zaman. Gördüğünüz gibi iki gözü var. Beyaz eğer buradaki gözü değil de buradaki gözü bozmayı tercih ederse siyah ne yapar? Burayı mı kapatır? Hayır. Burayı kapatır. Çünkü buradan bu taşı atari çekerse beyaz bu taşı savunmaz bakın. Buradaki gözü bozar. Siyah çünkü bu taşı alsa bile yalancı göz. Bir gerçek göz, bir yalancı göz, ölü şekil. O yüzden siyah buradan ikinci gözünü yapabilir. Yine aynı mantıkla beyaz buraya oynayamıyor. Bu iki taşı atari çekebilir ama e, kendi taşları atariye düşüyor. O yüzden orada bir zayıflık yok. Önce burayı bağlarsa da siyah kendini savunup iki göz yapabilir. Yani doğru cevabımız arkadaşlar bu. Bu arada şöyle bir bilgi de vereyim size. Bu iki noktanın adı Miyai arkadaşlar. Yani e, biri buraya oynarsa diğeri buraya oynayacak. Biri diğerini oynarsa o zaman öteki de buraya oynayacak. Yani iki e, hamle var burada. İki tane nokta var. Beyaz oraya oynarsa siyah oraya oynayacak. Yine hayatta. Yani o iki noktanın adı Miyai. Bu da bir Go terimi arkadaşlar. İleride yavaş yavaş kullanmaya başlarız bu Go terimini de. Şimdi bir sonraki probleme geçelim. Bu problemi çözdük. Bu hamle siyahı yaşatıyor. Sonraki probleme geçelim. Burada yine siyah oynar yaşar.
Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Burada bak açık nokta var bakın. Şu nokta açık. Yani e, burada bir zayıflık var. Aynı zamanda burada da bir zayıflık var. Şimdi siyahın burayı kapatması yanlış. Buradaki zayıflığı savunması yanlış. Neden? Çünkü beyaz buradan kestiği anda bakın buradaki iki taş ateride. Artık siyah burada göz bile yapsa bu iki taş ateride olduğu için beyaz bu iki taşı alabilir. Siyah içeri taş atsa da önemli değil. Beyaz alır. Orada bir zayıflık yok. Gördüğünüz gibi içeride de bir göz var. Siyah grup ölü. O yüzden buradaki zayıflıktan dolayı siyah burayı kapatamıyor. Şunu sorabilirsiniz. E, siyah burayı bağlarsa ne olur? O zaman ne yapar beyaz? Uzar. İçeride bakın gördüğünüz gibi iki göz yok. İki göz olmadığı için siyah grup ölü. Bu şekilde beyaz gözü bozabiliyor. O zaman siyahın bu hamlesi hatalı. Çünkü beyazın bu cevabı siyahı öldürüyor. O zaman başka ne yapabilir siyah? Ona bakalım. Bunu yaparsa ne olur? Burada bir göz yapayım diye ama bu sefer beyaz buraya oynadığında ikinci gözünü burada yapamıyor siyah. Beyazın başka bir yere oynaması lazım ki siyah burada bir göz daha yapsın. O yüzden bu hamle de işe yaramıyor arkadaşlar. Sadece bir göz yapıyor. İkinci gözü beyaz bozabiliyor. O zaman e, geriye aslında mantıklı tek bir tercih kalıyor. O da burada buradaki e, zayıflığı savunarak burada bir göz yapmak. Şimdi bakın beyaz burada bir kere daha geldiğinde savunabilirsiniz. İki göz oldu. İkisi de gerçek göz. Beyaz buradan gözü bozmaya çalışırsa kestiğinizde zaten bu taş ateride. Be- beyazın bu hamlesi intihar hamlesi. Bu hamlesi intihar hamlesi. Beyaz iki yere de oynayamıyor bakın. Burası da gerçek göz, burası da gerçek göz. Siyah grup hayatta. Yani doğru hamlemiz bu. Bu hamle siyahı yaşatıyor. Bir sonraki probleme geçelim. Şimdi burada yine siyah oynar yaşar. Burada acaba bu hamle doğru mu? Hani burayı kapatayım. Beyaz buradan gelmesin. Burada bir göz yapayım. Bu hamle doğru değil. Çünkü beyaz buraya oynasa bile oynasa bile siyahın gözü var. Bakın beyaz buraya oynarsa siyah zaten buraya oynayıp burada bir göz yapabiliyor. O yüzden e, siyahın buraya oynamasına gerek yok. Burada zaten bir gözü var. Şöyle işaretleyelim. Burası bir göz. Şimdi siyahın ikinci gözü yapması lazım. Burayla alakalı bir sıkıntı yok. Asıl problem bu bölgede. İkinci göz burada nasıl çıkacak? Önemli olan o. Şimdi bakalım. E, ilk aklımıza gelen hamle bu değil mi? Buraya oynadığımızda çünkü göz yapmış oluyoruz. Burada bir göz var, burada bir göz var, iki göz. Ama şöyle bir hamle var arkadaşlar. Beyaz buraya girdiği anda bu göz yalancı göz oluyor. Neden? Ne demiştik? Belki hatırlarsınız yaşam ve ölüm e, konusunu işlerken.
Bir gözün gerçek göz olabilmesi için e, özellikle kenardan çıktığımız zaman, kenarda ve köşede durum biraz daha farklı ama kenardan bir satır bile çıktığımızda bu gözün gerçek göz olabilmesi için üç, üç farklı yerde e, zayıflık olmaması gerekiyor. Bakın burada bir zayıflık yok. Burada bir zayıflık yok. Ama burada beyaz var, burada beyaz var. İki yerde beyaz olduğu için bu göz yalancı göz. Çünkü eninde sonunda burada bakın e, siyah burayı bağlamak zorunda kalacak. Yani en sonda beyaz bu taşları atari çektiğinde bu nokta zayıf değil mi? Eğer savunmazsa zaten alır. Savunursa da zaten göz yok orada. E, göz olmadı o zaman. O zaman neymiş? Bu hamle buradaki gözü bozuyor. Yani yalancı göz konumuna getiriyor bu hamle. O zaman bu yanlış oluyor. Çünkü bu hamle biraz önce de dediğimiz gibi bu gözü yalancı göz konumuna getirdi. Yani o zaman bu hamle yerine nereye oynamamız lazım? Aslında bizim buraya oynamamız lazım. Çünkü beyaz araya girip bizim gözümüzü bozamıyor. Burada bir kesme noktası var. Biz beyaz taşı alıyoruz bakın. Şimdi bu göz gerçek göz. Bakalım üç yerde bakalım e, bizim mi? Burası bizim. Burası bizim. Burası bizim. Beyaz burayı bağlasa da önemli değil. Ne demiştik? Ortada gerçek göz sayılabilmesi için üç yerde üç yerde bizim e, taşımızın ya da bizim taşımız olmasa bile güvenli bir nokta olması lazım. Mesela bu siyah taş al, alamıyorum. Alabilsem süper olacaktı. Neden alamıyorum? Her neyse şöyle anlatayım. Geri gelelim. Şöyle geri gelelim. Şimdi alabiliyor muyum? Allah Allah. Biraz önce alabiliyordum. Her neyse. E, bu siyah taş burada olsa, yani bu nokta boş olsa bile beyaz buraya oynayamıyor sonuçta değil mi? İntihar hamlesi. Ya da bu taş burada olsa beyaz yine buraya oynayamıyor. Yani oynar ama oynarsa siyah alır. Yani bu nokta güvenli nokta olacaktı. İlla e, bizim taşımızın olmasına gerek yok. Rakip e, oynayamasın yeter. Yani bu noktanın gerçek göz olabilmesi için üç yerinde güvenli olması lazım. Bakıyoruz güvenli bizde, bizde ve bizde. O yüzden bu göz gerçek göz. Yani biraz geriye gelecek olursak beyazın bu hamlesi buradaki gözü bozamıyor. Çünkü kesip bu beyazı alabiliyoruz. Beyaz bunu yapabilir. O zaman da bunu yapıp bu gözü gerçek göze çevirebiliriz. Ha, şimdi denk geldi bakın. Şimdi bu göz gerçek mi değil mi? Diyelim ki şöyle olsun. Bu göz gerçek mi değil mi?
Burada biz varız, güvenli. Burada biz varız, güvendeyiz. Yani çaprazlara bakıyoruz. Burada beyaz var. Burada siyah yok ama beyaz da giremez buraya. Burası da güvenli. Yani bir, iki, üç. üç çaprazda biz olduğumuz için bu göz gerçek göz. Yani bu problem biraz karışmış olabilir kafanız bu problemde. Burada tekrar edelim. Bu hamle yanlış. Beyaz araya girip yalancı göz yapıyor. Doğru hamlemiz bu. Burada artık beyaz bizim gözümüzü bozamıyor. Evet, bir sonraki probleme geçelim arkadaşlar. Bu arada problemlerle alakalı bir e, sorunuz olduğunda yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdi bu problem önemli. Neden? Çünkü size L şeklinin yaşıyor olduğunu söylemiştim burada. Pardon, başka bir yerde söyledim de. Burada L şekli yaşıyor mu acaba? Ona bakmamız lazım. Burada arkadaşlar siyah aşağı indiği zaman bakın içeride L şeklinde bir boşluk oluştu. Bu sefer şunu söyleyebilirsiniz. E sen bize dedin ki L şekli hayattadır. Ama tabii her şeklin kendine özgü e, özellikleri olabilir. Çünkü burada bakın beyaz taş var burada. Burada siyah olsaydı o zaman evet L şekli hayattaydı. Ama burada beyaz taş olduğu için bu dört taşa ateri çekilebilir bu şekilde. Burada siyah olsaydı ateri olmayacaktı. O zaman siyah buraya oynayarak iki göz yapacaktı. Ama şimdi siyah buraya oynarsa bu dört taş ateri de olduğu için beyaz alır. Yani burada L şekli işe yaramıyor. Çünkü bu grup zayıf arkadaşlar. Ateri çekebiliyor beyaz. Ve içeride siyah iki göz yapamıyor. O yüzden burada başka bir hamle denememiz lazım. Bu mu? Bu da olmaz. Çünkü üçgen var. Gözümüzü bozabilir. Peki bu mu? Burada artık gözümüzü bozamıyor. Bu göz gerçek göz. Buraya da oynasa, buraya da oynasa. Burada bir göz var. Ama buradaki sorun şu. Burada bir göz var ama burada beyaz buraya oynayarak ikinci gözümüzü bozabiliyor. O yüzden bu hamle de yanlış. Doğru hamle bu. Neden? Çünkü artık beyaz buraya oynasa bile beyazın önünü kapadığımızda burada da bir göz yapmış oluyoruz. Burada da bir göz yapmış oluyoruz. Tekrar edelim. Doğru hamle bu arkadaşlar. Çünkü beyaz gözümüzü bozamıyor. Evet, son probleme geçiyoruz. Burada da siyah oynar öldürür. Siyah beyazın gözünü acaba nasıl bozabilir? Burada beyazın bir tane gerçek gözü var. Bu gözü bozamaz artık siyah da. İkinci gözü burada yapmasını engelleyebilir. Şimdi yine yanlış olan seçenekten başlayalım. Siyah eğer burayı kapatırsa arkadaşlar, bu taşı atari çekerse beyaz bağladığı anda içeride ikinci gözünü yapmış olur. O zaman bu hamle yanlış. Çünkü beyaz bağlarsa içeride bir gözü var. Bu intihar hamlesi, bu intihar hamlesi. Beyaz iki göz yaptı ve yaşadı. O zaman siyahın başka bir şeyler düşünmesi lazım. Çünkü beyaz buraya oynarsa göz yapıyor.
Siyah oynarsa ne olur? Ona bakalım. Siyah oynadığı anda beyaz taşı atari çekti ama kendi iki taşı da ataride. Beyaz bunları alabilir. Şimdi ne yapacak beyaz? Bakın hala da beyazın bir gözü var. İkinci gözü yok. Pardon, siyah ne yapacak? Beyazın bir gözü var, ikinci gözü yok. Siyah yine buraya oynamaz. Çünkü siyah buraya oynarsa beyaz kapattığında bu göz gerçek göz. Peki bu gözü yalancı göz konumuna getirebilir mi siyah? Evet. Getirebilir. Bir taş daha feda etmesi lazım. Buraya oynaması lazım. Çünkü artık beyaz aldığı zaman bu buradaki göz yalancı göz. Neden? Burada siyah taş var. Pardon. Siyah buraya indiğinde zaten bu taş atari de gördüğünüz gibi. Yalancı olduğu belli zaten. Bu pozisyonda beyazın iki gözü yok gördüğünüz gibi. Bakın üç taş feda ettik. üç tane taş feda ettik. Koskocaman büyük grubu öldürdük ve köşe bizim oldu. Bir daha yapalım. Araya girdik. Beyaz aldı. Bir, bir, bir daha girdik araya. Bir taş daha feda ettik. Beyaz aldı. Buradaki göz yalancı göz oldu. Beyazın bir gözü de yaşamaya yetmiyor arkadaşlar. Beyaz grup artık ölü. Oyun sonunda tahtadan kaldırılacak. Bu taşların her biri siyaha bir puan olarak dönecek oyun sonunda. Aynı zamanda burada da bir alan oluştu gördüğünüz gibi. Beyazlar kaldırıldıktan sonraki boş noktalarda siyaha puan olarak dönecek. Yani bu grubu öldürmek çok büyük aslında. Hani bir taş, iki taş, üç taş feda etmek o kadar büyük değil yani. Feda edebilirsiniz eğer grubu öldürüyorsanız taş feda edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, profesyonel bir oyunun açılış hamlelerini inceledik ve beş tane yaşam ve ölüm problemi çözdük. Bu dersimiz burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Videonun başında da söylediğim gibi hala daha beğenmediyseniz videoyu beğenmeniz ve yorum yapmanız gerçekten değerli benim için. Çünkü tekrar ediyorum, YouTube algoritmasında videonun üst sıralara çıkabilmesi için, başka insanlara da e, önerebilmesi için e, o videonun beğeniliyor olması gerekiyor. Yani e, şunu söyleyebilirsiniz, yani zaten e, izlenme sayıları kaç ki, yani iki tane üç tane beğenme olsa ne değişir diyebilirsiniz ama öyle değil arkadaşlar. Gerçekten ben bunu tecrübe ettim. E, beş tane de olsa on tane de olsa beğenme sayısı, yorum sayısı fazla olduğu zaman diğer videoların da izlenmesi artıyor ve daha fazla kişi Go oyununa ulaşıyor. Ben de gönüllü olarak yaptığım için bu işi, şimdilik en azından e, YouTube videolarımın izlenmesini istiyorum tabii ki de. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada Go oynamayı unutmayın.